Eşhedü en la ilahe illallah.
Hancı. Hazırlayan ve sunan Şaban Dikmen.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Demleyelim çayları, başlıyor bizim hancı.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Başlıyor bizim hancı.
Hangi seçiliyor? Hancı başlıyor.
Ramazan sonlarında bayram günlerine yaklaştığımız açık, sıcak, güneşli bir günden herkese yeniden kocaman içten sıcak bir merhaba. Bendeniz bu hanın hancısı Şaban Dikmen. Herkese hayırlı günler. İyilik ve huzur dolu hanıma hoş geldiniz. Tarihlerin 28 Nisan 2022 Perşembe gününü gösterdiği Lassa'da yepyeni bir hancıyla da yeniden birlikteyiz. Eğer sizler de hancının hanına katılmak, bu handa konaklamak istiyorsanız yapacağınız tek bir işlem var. O da şu an izlediğiniz kanala abone olmak, ŞD TV'yi herkese, eşe, dosta, akrabaya tavsiye etmek, bölümleri izleyip altına yorumlar yapmak ve daha sonrasında bizleri ihya eden, paylaştığımız videoların YouTube'da daha üst sıralarda görünmesine vesile kılan like tuşuna da basmayı unutmazsanız bendenizi fazlasıyla memnun etmiş olursunuz. Şimdi fazla sözü uzatmadan dilerseniz bize her daim desteklerini gösteren Kanmak Makine'nin videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Kanmak Makine 0212 519 53 89 sizler için birbirinden kaliteli makineler üretiyoruz. Otomatik tüp biye kesme makinesi nerelerde kullanılır? Tekstil, biye yapan firmalar ile penye ve iç çamaşırı sektöründe. www.kanmak.com.tr Kanmak Makine, bir dünya markası. Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Hemen girizgahta da söylediğim gibi Ramazan sonlarına yaklaştığımız şu mutena günlerindeyiz inşallah. Bugün Ramazan'ın 27. günü, yani diğer bir ifadeyle gecesi Kadir Gecesi'ydi. Bugün itibariyle de Kadir Gecesi'nin gününü ihya ediyoruz inşallah. Rabbim dün gece yapmış olduğumuz ibadetlerimizi bugün de aynı şekilde devam ettiğimiz ve sürdürdüğümüz Kadir Gecesi'nin gününü özel yapmış olduğumuz ibadetlerimizi yüksek dergahında, makamında kabul eylesin inşallah. Derecelerimizi âli eylesin. Şimdi dilerseniz çok fazla vakit kaybetmeden hemen programımızın ana can damarı olan Hancı'nın bohçasına geçiş yapalım.
Hancının bohçasından.
Hancının Bohçası 199. bölümde bugün bir kez daha bohçamıza elimizi attık ve bohçamızdan çıkardığımız hikayemizin adı Hazreti Abdülmuttalib'in vasiyeti olacak. Dilerseniz kıssamıza geçmeden evvel bu bölüme destek veren Haksan Makina'nın videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Haksan Makina 0212 567 33 31 Topçular Bayrampaşa. Makine marketiniz Haksan Makina. CNC ve Universal takım tezgahları, saç işleme makinelerinin yeni ve ikinci el satışını gerçekleştirmektedir. Daha detaylı bilgi için www.haksanmakina.com.tr. Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Hazreti Abdülmuttalip öleceğini anlayınca sevgili peygamberimizi Hazreti Abdullah'la ana babası bir kardeşi olan iki oğluna Zübeyir ile Ebu Talib'e bıraktı. Ve sevgili peygamberimize iyi bakmalarını onlara önemli vasiyet eder. İki kardeş kendi aralarında kura çekerler. Kura neticesinde sonuç Ebu Talib'i gösterir. O da hemen sevgili peygamberimizin elinden tutar ve doğru evine götürür. Ebu Talib'in Mekke civarında yayılan Mekke'ye uğradıkları zaman sütünden istifade ettikleri, yararlandıkları birkaç devesinden başka malı yoktu. Aksine Ebu Talib'in çoluk çocuğu da oldukça fazlaydı. Bu yüzden onları geçindirmekte bir hayli güçlük çekiyordu. Buna rağmen Ebu Talip Kureyş'in ulusu ve şereflisiydi. Sözü her daim dinlenir, kendisine oldukça itibar ve saygı gösterilirdi. Hazreti Ali Keremullahi Veçhe şöyle diyor: Babam Kureyş'in yoksul ulu kişisiydi. Halbuki kendisinden önce böyle yoksul olduğu halde kavminin ulu kişisi olmuş başka hiçbir kimse gelmemiştir. Ebu Talip cahiliye döneminde dahi kötü olan adetlere, pis alışkanlıklara, içki, kumar vesaire gibi bu tarzda insana zarar verecek her türlü necis olan şeylere heves etmemişti. Babası Abdülmuttalip gibi o da ağzına hiçbir zaman içki koymamıştı. Bugünkü paylaştığımız hikayemiz bu kadar.
Hancının bohçasından.
Her kıssanın bir alacaklısı mutlaka vardır. Kendimize bir soralım. Bu kıssadan acaba bize çıkan hisse nedir? Bunu düşünelim ve bu hikayeyi eğer bir defa anlamıyorsak iki defa, üç defa izleyelim. Şu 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 sonuç itibariyle ben Hazreti Abdülmuttalib'in hayatından kendime bir hisse çıkardım demeli. Hepimiz bunu yapmalıyız. Kıssalar bunun için var. Yaşanmış özel hadiselerdir kıssalar. Önemli şahsiyetlerin yaşadıkları bize ders olacak nitelikteki büyük ibretlik olaylardır. Ve sonuç itibariyle de bunu kabul edip hayatımıza inşallah tatbik etmeliyiz. Peki sözü daha fazla uzatmadan dilerseniz küçük program asistanımız olan sevgili Enes Mali'ye bir bakalım. Nereden, ne şekilde bize seslenecek? Yine o güzelim çiçeklerin, ağaçların açtığı bahçemizden mi bize seslenecek? Bakalım, ben de merak ediyorum. O zaman Enes Mali'ye bir bağlanalım. Buyurun, beraber izleyelim.
Enes'ine Enes başlıyor.
Ben Esma Dikmen. Sizinle güzel bir hadisiyle paylaşacağım. En üstün sadaka, malı az olanın kendisini zorlayarak verdiği sadakadır.
Enes Malik'ten sonra tekrar yeniden birlikteyiz. İlk başta söylediğim gibi Ramazan artık nihayete eriyor. Bayram güzelliği kapımızda inşallah. Allah nasip ederse oruçlarımızı tutup onun bir derece ödülü gibi olacak o bayram ulviyatına, bayram neşesine, hazzına inşallah Allah'ın izniyle kavuşmuş olacağız. Allah nasip ederse bayram sabahına, bayram namazına affedilmiş olarak erişebilmek. Büyük ihtimalle Allah nasip ederse bu bölüm Arefe günü, pazar günü yayına verebilmeyi ümit ediyorum inşallah. O zaman bayramın tam da kıyısında olacaksa bu bölüm Allah nasip ederse gelin hep beraber o bayram coşkusunda idrak ettiğimiz bayram namazında beraber hep birlikte cemaat olarak tekbirler getirdiğimiz o tekbiri bir zikredelim inşallah. Buyurun. Tekbira Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Her günümüz bayram neşesi, bayram coşkusu içinde geçmesi dileğiyle. Küçükler büyüklerine gitsinler, bayram ziyaretlerini mutlaka yapsınlar. Ne olacak canım demesin, mesaj atarım, telefonla ararım demesinler. Sakın ha, sakın. Çünkü gittiğiniz an orada o buluşmada Allah nasip ederse ruhunuz tatmin olacak. Kapıyı çaldığınız an, bayram tebriğini yaptığınız an, elini öptüğün an orada büyüğüne göstermiş olduğun o hürmetle beraber Allah'ın izniyle nuru nur, rahmet, bereket orada oluşacaktır. Ruhun senin de gittiğin büyüğün de kalbinde o coşku oluşacak, bütünleşecektir Allah'ın izniyle. Bu açıdan önemlidir bayramlaşmak, kapısına gitmek. Geçen bölümde bunu atladık tabii ki. Ya çok uzakta gidemem diyorsun, şehirler arası ama tatile diğer bir başka şehre gidiyorsun. O zaman demek ki şehirler arası yaşamakta da bir sıkıntı yok. Bodrum'a, Marmaris'e veya herhangi bir tatil beldesine, deniz kıyısına gidebiliyorsan, bayramı tatil olarak görüyorsan ki bu yazık, yanlış bir düşüncedir. Bayram tatil değil. Bayram küçüklerle büyüklerin buluştuğu, akraba-i tualekatın, konu komşunun bir arada iç içe olduğu, bayramlaştığı o bayram coşkusunu idrak ettiği özel mutena günlerdir. Tatilini 365 günde sair bir zamanda da yapabilirsin. Gidersin bir deniz kıyısına, orada tatilini yaparsın. O günler içinde yap. Ama özel dediğimiz o günler içinde lütfen yapma. Anne baban, amcan, dayın orada seni beklerlerken sen gidip deniz kıyısında güneşlenme. Yazık. Nasıl olsa mesaj attım değil. Yanlış. Bizden uyarması. İnşallah bu güzellikleri yaşayalım, yaşatalım. Çocuklarımıza da örnek olalım inşallah Teala. Bir kez daha tüm hancı dostlarımın Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimizden niyaz ediyorum inşallah. Geçen sene Ramazan bayramında Allah-u Teala Hazretleri nasip etti. Ailece Çamlıca Camii'nde kıldık, eda ettik inşallah. Onun öncesinde çocukluğumuzdan beri gelen adeti veçile Boğaziçi Arnavutköy Camisi'nde bayram namazlarımızı eda ediyorduk, etmiştik. Ama o tılsım geçen sene pandemiyle beraber bozuldu. Yasak gelince, bayram günü yasak olunca biz Arnavutköy Camisi'ne gidemedik ve o tılsımı o gün itibariyle buradaki muhitimizdeki camide kılmakla beraber bozmuş olduk. Ondan sonraki süreçte geçen sene itibariyle Ramazan bayramını hadi dedik, o zaman tılsım bozuldu. Bugüne kadar kılmadığımız başka camilerde eda edelim. Çamlıca Camisi bize çok yakın. Oraya gittik ve bayram namazımızı eda ettik. İnşallah Allah nasip ederse yine niyetimiz Çamlıca Camii'nde Recep Tayyip Erdoğan'ın o bizlere kazandırdığı müthiş eserde, mabette inşallah bayram namazını eda etmek istiyoruz. Eğer hancı dostlarından Çamlıca'ya yakın olanlar varsa Buyurun davet edelim bayram namazında Çamlıca'da buluşalım. Tanışmak isteyen dostlar varsa gelsinler, orada görüşelim inşallah. Nice bayramlar diliyorum. Artık kapanış sözleriyle aranızdan ayrılmak istiyorum inşallah. Gönlünüz huzur içinde, gözünüz her daim Şaban Dikmen YouTube televizyon kanalında kalsın. Bir sonraki hancıda görüşebilmek dileğiyle eşi benzeri ortağı olmayan, tüm noksan sıfatlardan münezzeh olan, her şeyi yoktan var eden Yüce Allah'a emanet olun.
Hancı verdi.
Hancı sona erdi.
Hancı sona erdi.
Gönül ne çay ne kahve ister kahvehanede, gönül leyle-i hancıyı ister hanhanede.
Han kapısı kapanıyor.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Hancı. Hazırlayan ve sunan Şaban Dikmen.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.